Kalesi nereye gitti? <laughs> Nasıl şimdi şimdi? Zooplus'tan alışveriş yaptık. Ha. Aa, aa.
Evet.
Soğuk değil mi? Çok soğuk. Toto dondu mu? <laughs> Toto dondu mu?
Evet.
Dondu. <laughs> Kaç derece bilmiyorum ama çok derece, çok az derece. Yine bulduk kafamıza göre bir yer bak. Aha. <laughs> Ada sen ne yapıyorsun kızım ya? Ha? Sen ne yapıyorsun böcek? Ha, ha, geri dönersek geri gidiyor. Bak hadi koş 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 koş. Koş. Kaan.
Hoppala.
Sen ne yapıyorsun? Ne oldu kız? <laughs>
Bir şey olmaz.
Ama oradan yürüyorsun diye düşüyorsun Ada.
Yok yok bir şey var.
Ha. Ada bak, bak bizden başkaları da gelmiş buralara. Asfalttan yürüyorum, boka basmayın. Bu havada kimse gelmez ama. Ha Taha? Gelen olur mu? Ha?
Bence olmaz.
<laughs> Ha. Sıkıntı olan, sıkıntı olan buraya ya yürüyerek gelemiyorum. Yürüyerek yanında yakınında bir şey yok. Baksana ta şurada bir küçük şey, köy gibi bir şey bir yer gözüküyor.
Gitmiyorum oradan. Ayağım
Ama orası da bilmiyorum. Oh, neresi? Otoban burasıysa Keyenberg falan ama değildir herhalde. Yo olabilir mi diyeceğim ama. Ha, bir şeyler ekmişler.
Hadi bakalım.
Ha?
Bakalım diyorum bakalım ne
Ha. Anlamam ki. Şu, şu bildiğin ot herhalde.
Aha, bunlar bir şey değil şunlar.
Yani.
Ya, şunlar.
Aa bak şurada da bir tane. Ha. Neyse bunlar bilmiyorum. Bilmiyorum. Oha bir daha sıçıyor. İkinciye. Ada dur. Ada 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 buraya, bak buraya gel. <laughs> Su var. Heh.
Hadi hadi suya gir.
Ya geçen de girdi suya ormanın içinde.
Sen girme tamam mı?
Sen Ada sen kalesi değilsin. Bak bak bak, yandan yandan.
Bak, bak şimdi şeylerin
<laughs> Biz buradan yürüye yürüye bizim eve kadar gideriz herhalde.
olsun diyorlar.
Da...
İleride bank varmış, gördün mü? Bank vardı.
Bank mı o? Ha. O ne?
Oyuncak araba.
Oyuncak mı aldın? Sen niye bugün merhaba arkadaşlar demedin?
Merhaba arkadaşlar.
Bak güzeldi ama. Güzel demedin.
Merhaba arkadaşlar.
Hı?
Bay bay.
Sen suya gir, suya girer. <laughs>
Başla başla.
Heh. Güzel işte. Albay da gelince köpekleri getireceksin, getireceksin, gezdireceksin. Üçüncü köpeği alırsan <laughs> hepsini beraber doldurup arabaya.
Ya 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 ya.
Birbirini yemesinler de araba.
Ama o zaman bagajı var ya, bir şey yapmamız lazım ya da yaptırmamız lazım. Alüminyumlar. Ha, köpekleri koymaya. Aa, köpeklerin şeyleri koyuyorlar ya böyle mesela. Köpeği bir yere götüreceğim zaman.
Ya onları sepet gibi, box gibi bir şey al.
Ha ha işte öyle bir şey yapmam lazım ikisini. Üçüncü gelirse.
He he.
Üçüncüye de. <laughs> Hı.
Arabada yer yok.
Ha.
Aa, Adana.
Ne yaptın kız? He? <laughs>
Bir tane Wohnwagen al kendine.
He.
Hepsini sığdır içine.
Ha işte doğası olur. O daha mantıklı. Tamam, en güzeli karavan. Karavanla gezeceksin. Ha, şurada papaz da var orada bak. Ne kızım? Orada ne var?
Göremiyor ama. Göremiyor ama.
Ne tarafa gideceğiz bilmiyorum ki.
Otoban.
Heh. Hakikaten şurada ortada ağaç var. Buraya da arabayla giremem. Yasak koymuşlar. Bir tek e, tarım araçlarına izin var. Zaten burası büyük ihtimalle özel yoldur yani. Buralar falan herhalde bir kişinin arazisidir. Şuraya bak ya. Yani adamların çiftçileri var ya, hakikaten yaşıyor bu hayatı. Dümdüz yer. Gel buraya. Hey. Kaan gel.
Bir şey söyleyeyim.
Bak dümdüz gittiğin zaman sanki yola çıkıyor.
Aa, oto, otobanın yanına çıkıyor. Otobanın yanında vardı ya hani gözüken işte orası. <laughs>
Ben bağladım.
Bağladı tabii demek ki. Kaç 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 daha. <laughs> Şu an. Aa, koşmaktan etmekten mi? Hı. Ada ne yapıyor bu ya? He? <laughs> Hmm, değil mi? Bak bank da koymuşlar buraya, ne güzel. Heh. Aa, kızana gelme başlıyor iyice yani cinsel organı şişmiş. <laughs> Dönelim mi geriye artık çocuklar?
Olur.
He?
Okay.
Tamam.
Olur.
Dur o bir gitsin gitsin bakayım bir nereye gidecek dur.
Var ya hava
Ya hava sıcakken geleceksin işte aynen. Bak şu karşı taraflardan kimse olmazsa var ya buraya kimse gelmez. Şeyde yazın da çalışması için.
Şuraya oturacağım, o koşturacak.
Hı.
Annem şapkalarınızı takar mısın? Çok basıyor.
Geçen bir Osman abi var. Osman abiyle konuştuk. Yazıştık daha doğrusu muhabbeti. Instagram'dan. Sonra geçen biri daha sormuştu bana. Şat. Hanımı köpek almaya nasıl ikna ettin diye. Dedim ki evde bana bakıyorum bir köpeğe mi bakamayacaksın? O da al dedi. <laughs> Dedim ben dedim dırdır yaparım, vır vır yaparım. Her şeyi beğenmem, sevmem. Ama dedim köpek bak. Ada ne yapıyorsun? Onlar o öbür çizmelerin değil kızım. Ama dedim köpeğin öyle bir derdi yok. Önüne et ekmek koyarsan yer, koymazsan yemez. Tuvaletini dedim çıkartırsın yapar, çıkartmazsın tutar. Benim gibi de değil. Heh.
Senden az bıdı bıdı yaptığı kesin.
Heh, bak ben. <laughs>
Hadi gel. Gel.
Koş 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 koş. Koş hadi koş koş. Yorulmaya başladı. <laughs> Sen ne diyorsun ya? Dinozor mu oldun? Ne oldun sen benim başıma? Ha? Ada P U B G. Murphy mi? P U B G hayır. Ee, eve gidince banyo var. Of. Ya şurası var ya. Esoş, Esoş. Manzarası çok güzel be. Heh. Heh, Kaan'la mı? Kaan! Kaan buraya gelsene.
Gel. Koş.
Kaan gelirse o da gelir.
Ha. Koş Kaan.
Yoruldu ki çocuk.
Yarış yapıyorlar bak.
<laughs> Kim kazandı yarışı? Aa, Kaan Aa, Kaan kazandı. Kalesi yoldan çıktı. Hı.
Oo, bayağı serin oldu.
Senin serin ya, rüzgar çok rüzgar. Güzel bir. Ada bir dakika, bir çekilir misin kenara biraz kızım? Bak bakayım bana Ada. Ah ya, kalesi buraya bak. Şimdi seslendim mi gelir ki?
Ben de gel bakalım.
E, resimlerini alacağım da. Ada bakar mısın? Tamam. Hı? Bakayım. Yandan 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 çek. Acayip rüzgar var ha. Vallahi hakikaten.
Aa, çok yanmadı.
Ya. Abi artık tam yeni yeri buldum. Yeni yerimiz burası. Yani hakikaten çok güzel. Hadi gel kızım, otlara basma babacığım.
Doğa dikkat.
<laughs> Arkasından gidiyor. <laughs> Girmiyor bir tarafa. <laughs> Ada yola gelir misin? Bak gene orası çamur. <coughs> Ay ay. Gir gir gir. Oo oo. Eve gidince banyo. Heh. Yok dışarıda olmaz. Aşağıya koyacağım biraz kurusun çamuru. Çamuru kuruduktan sonra
Banyo.
banyoya sokacağız.
Bugün gelmedi.
Mecbur. He?
Bugün gelmedi buraya geldi.
He, zaten bizim parolamız banyo. <coughs> Ada niye oradan gidiyorsun kızım? Yoldan yürüsene. Hadi babacığım. Yola gel hadi lütfen. Hadi lütfen yola gel. Hadi babacığım. Heh. Ne yaptın üstüne başına? Şurada da bir tane köpek havlıyordu ama zaten o köpeğin havladığı yerde ben ev görmedim.
Yoktu orada.
Bakalım bakalım. Güzel köpekse çalarsın. <laughs>
Ama yok orada yol geçiyor.
Tam Taha. Köpek güzelse sen o tellerden girersin içeriye.
Şeyler.
Şurada tel, teller var. Tellerin öbür tarafında köpek var. Köpek güzel bir köpekse böyle sen tellerden içeriye girersin. Artık ısırır ısırmaz mı? Isırmazsa köpeği dışarıya doğru çıkarırsın, tamam mı?
Aa, sen yapacaksın.
Hayır.
Ben de sen.
Hayır bak ben koordinasyon işine bakıyorum. Ben koordine edeceğim işi. Tamam mı? Operasyonel kısımda da sen çalışacaksın.
Aa, sen.
Tamam mı? Heh.
Neden sen yapıyor?
<laughs> Sen sen abisin. <laughs> Sen büyüksün.
Neden annem yapıyor?
<laughs> He?
Annem neden yapıyor?
Annen de o da taktik bölümünde çalışıyor. Tabii annen taktik yok. Annen şey harekete yatıyor. Anneyi harekete yatıracağız.
Bakalım önümüzdeki hafta içinde o şeyde Pablo'nun sahibine de yazmam lazım. Ya da aramam lazım, bir arayayım. Bilmiyorum köpeği sattı mı satmadı mı? İnşallah satmamıştır. Satmadıysa çünkü bu ay kızanı ol gelmesi lazım. Kızanı olması lazım kalesinin. Ay ay. Değil mi Taha? Ondan sonra bir yavrular olsun. Sonra albay gelir. İnşallah albayla da yavrular olur. Bir iki sene sonra, bir buçuk sene sonra. Ya var ya, başka bir şey.
Ey bak bak bak
Ayı kız.
Diyorlar ya hani.
Heh.
Neydi o
Kimdi o? Elimin Doberman.
Bakarım lan.
<laughs> Ata sen ne yapıyorsun? Kızım yoldan yürüsene. Niye yoldan yürümüyorsun? Niye insanların tarlasından yürüyorsun? He? Sen artist misin? Evet. <laughs> Isırırım seni. <laughs> Ulan var hiç beklemiyordum böyle bir şey yapacağını.
Ha? Ne yapayım?
Bana diyor bak bak diyor. <laughs> Götünü sallıyor. <laughs> Bak. <laughs> Ada ada.
Geliyor
Hı. Enseye bak ense.
Diyorlar.
Hala baksa hala koşuyor yan yan.
Bir de şey
<laughs> Yandan çarptı.
bakıyor ki çocuklar bu tarafa doğru geliyor.
Hı.
Arkasından dönüp bakıyor.
Hı. Dur bakalım, dur dur. Hiç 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 kimse kıpırdamasın, ne olacak? Dur. Bak durdu. Sanki duyuyor ya. Nasıl olsa diyor geleceğiniz bana. Aynen, şimdi güzel yatar dinlenir. Ondan sonra time to banyo. He? Kalesi. Banyo edeceğim mi? Hadi banyoya. Şş, yürü. Kalesi. Şşt. Aa ne güzel çamur olmuş. Bok var şurada, ona basmayın. Ne güzel çamurlamışsın kızım sen kendini ya. Aferin güzel kızım.
Evet bakalım. Kaan.
Ya.
Nasılsın oğlum?
İyiyim, sen de. Siz nasılsınız?
Biz mi? Ben mi?
E sen?
Heh, ben değil. Benim çocuğumun Türkçesi biraz kıt değil mi oğlum?
Bakın. Ne kadar çok çamur oldu.
Bakayım. Oo, gerçekten çok çamur olmuş ya. Ha, biraz daha çamur olsun diye oradan yürüyorsun değil mi Ada?
Ya!
Ama ekmişler oraları, yapma kızım lütfen. Bak buraya çık. Yola çık Ada hadi. Yola çıkar mısın hadi. Ada hadi. Hadi. Ekmişler. Hayır. Tam o, o zaman oradan yürü. Ama oraya içeriye girmek yok. Anlaştık? Çirkin çocuk. Lan! Seni pataklarım. Hay, tamam kamerayı bir daha sana çevirmeyeceğim. Heh.
Hayır, hayır lütfen.
Heh.
Nein.
Köpek nerede? Ta oraya gitti.
Mustafa'yla koşturdular.
Hı. Hadi bakalım.
Yan yana. Geliyor.
Bak arkadaşlar bak.
Hala bak. Oğlum niye koştu? Ta siz ondan daha çok yoruldunuz herhalde ya.
Yok yola devam mı?
Heh. Kaan tut da bağlayayım onu. Gel buraya. Gel. Gel. Heh. Şuradan bağlayalım. Hoppa. Şey nerede? Şurada da takacağım mı? Tamam artık yokuş şey bitti. Hadi bakayım yürü.
Bayağı çamur oldu.
Şimdi şuraya da bakarız bakalım nasıl bir köpek var. Merakımdan bakacağım ha.
Ama ev yok orada bak. Görünürde.
Ya işte görünürde ev yok ama merakımdan bakacağım oraya bakalım köpeğe nasıl bir şeydi.
Yolun karşısında var sanki ev.
Hı, bilmiyorum ki.
Doğru mu? Ağaçların arkasında.
Ağaçların arkasında ev mi? E, na, hayır hayır ses bak şuradan şu, şu ağaçların olduğu yerden geldi. Öbür taraftaki ses, evin oradaki ses gelmez ki buraya. Oy. Bayağı gezdik. Terk edilmiş köye gidecektik değil mi Taha?
Evet.
Gidemedik. Niye?
Yol kapalı.
Evet. Terk edilmiş köyün her yerini kapatmışlar. Yani oraya giden bütün yolları kapatmışlar. Bir de üstüne güvenlik görevlisi dikmişler. yedi yirmi dört yolun ağzında güvenlik görevlileri vardı. Yoksa terk edilmiş köyde çok güzel bir şeyler vardı da. Aha.
<laughs> Hadi bakalım, geldik. Şimdi köpeğe de bir alışveriş yapacağız. Et alacağız. Onu da internetten online yapacağım abi. Yandan yandan gidiyor. Ben şuradan havlıyordu işte köpek ya. Birazdan şimdi bindireyim arabaya bir. Ondan sonra bakacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Cümleten hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ada! Bir bay bay yap bakayım kızım.